Hani sessiz gecelerde, kuytu köşelerde dalıp gider ya insan derin düşüncelere. Benim en derin düşüncelerim de sana olan aşkım, sana olan hasretim yatar ya Resulallah. Hani ağlar ya insan sessiz sessiz, özlem ile, bir gün sevdiği insana kavuşma umudu ile, benim hasretle ağladığım da sen, özlemle kavuşmayı beklediğim de sensin. Bir gün sana vuslata erme umudu olmasaydı, taşımazdı ki yüreğim sana olan uzaklığı. Rabbimden seni görmeyi dilerim gecelerce, rüyama gel diye beklerim hasret ile. Gözlerimi kapadığımda, görme umudu ile dalarım uykulara. Kütük bile firakına dayanamamış, inlemişken hasretinden, şu can içinde olan bedenimdeki yüreğim, nasıl özlem duymasın sana ya Resulallah. Bana aşkı anlat deseler, Muhammed derim. Çünkü ismin anıldıkça şu yüreğimi bir ferahlık ve derin bir özlem kaplar. Seni görmeden, seni bu kadar sevmişken yüreğim, kim bilir seni görse ne bayram ederdi. Bir yerde Resulullah ağladı denildiğinde benim de ağlar gözlerim. Bir yerde Resulullah gülümsedi dendiğinde ben de gülümserim. Çünkü seni canımdan çok seviyorum ey sevgili Habibim. Ya Resulallah, Ya Resulallah, muhtacız sana. Sen gidince buruk kaldı bir yanımız. Sen gidince susuz kaldı yüreklerimiz. Sana kavuşunca yüreğimizdeki bu susuzluk gidecek. Çünkü, çünkü sana kavuşmaya susadı yüreklerimiz. Sana yakınlık şifadır ey gönlümdeki baharın en nadide çiçeği. Sen yüreğimizde açan baharın en gözde çiçeğisin. Sen zor anlarımızda üşüyen yüreğimizi ısıtan bir güneş gibisin. Umudumuzsun, sevdiğimizsin, özlediğimizsin, beklediğimizsin, merhemimizsin, göz bebeğimizsin. Ya Resulallah, en güzel kokulu çiçeklerin arasında dursan, o çiçeklerden bile güzel kokarsın efendim. Gülleri yoluna sermek isterim lakin, lakin bilirim ki geçtiğin yollarda miskten güzel kokan o güzel kokun, güllerden daha güzel kokar can efendim.
Gelseydin ve geçseydin önümüzden de o miskten güzel kokunu içimize çekip doldursaydık. Ne güzelsin ey efendim, ne güzelsin sen. Seni anlatmaya başlayınca ne kadar da huzurlu şu kalbim. Seni sevmek ne güzel efendim. Seni anlatmaya başlayınca gönlüme bir bahar esintisi geliyor. Huzurla doluyorum. Seni sevmek ne güzel efendim. Sevgin yorgun ve kırık kalplere merhem gibi gelir. Seni sevmek ne güzel efendim. Seni sevince sol yanım huzurla doluyor. Seni sevmek bu kadar güzelken yanında olma duygusu kim bilir ne kadar güzeldir. Sen ne mükemmelsin efendim. Kurumuş topraklara yağmur gibi geldin. Seni seviyorum ey kalbimdeki baharın en özel çiçeği sevgili efendim.